Armağan etmiştir. Dünya çocuklarıyla paylaştığımız bu büyük bayram hepimize kutlu olsun. Her yıl 23 Nisan günü tüm dünyanın özendiği bir bayramı kutluyoruz. Sevinmek, eğlenmek, gururlanmak bizim hakkımız. Bu günleri bizlere armağan eden başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, şehit ve gazilerimize gönülden teşekkür borç biliriz. Bugünün çocukları yarının sahipleri sevgili arkadaşlar. Teşekkür etmekle yetinemeyiz. Kendimizi ahlak, uygarlık ve bilim yolunda yürümeye adayacağız. Bugünün güçlü çocukları olan bizler yarının dünyasını inşa etmekteyiz. Mutlu, huzurlu bir gelecek biz her alanda kendimizi yetiştirdiğimiz zaman mümkün olacaktır. Ey güzel ülkemin güzel çocukları, gülelim, oynayalım, sevinelim, eğlenelim. Bütün bunları yaparken bu mutlu günlere hangi şartlarda ulaştık? Bu cennet vatanı uğruna ne fedakarlıklar yapıldı, nelerden vazgeçildi? Bunları unutmayalım. Cennet vatanımıza sahip çıkalım. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyen İstiklal şairimiz Mehmet Akif'e kulak verelim. Bugün bizim, gelecek bizim.
Bu tarafta olsaydı daha iyi olurdu.
Bu vatan hepimizin. Daha güzel bir dünyada sevgi, dostluk, barış içinde yaşayabilmek ümidiyle bayramımızı kutlar, saygılar sunarım.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Cumhuriyet İlkokulu öğrencilerinden Anıl Aydoğdu'yu 23 Nisan adlı şiirini okumak üzere buraya davet ediyorum.
23 Nisan, bugün sende bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan.
Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Siz değerli misafirlerimizi Cumhuriyet İlk ve Ortaokulu kız öğrencileri tarafından hazırlanan halk oyunları gösterisini izlemeye davet ediyorum.